Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni 17 Temmuz 2025. George Abdallah hakkında tahliye kararı. Hayatını Filistin davasına adayan Lübnanlı komünist devrimci George Abdallah, Avrupa'nın en uzun süre hapsedilen tutsağı olarak 40 yıldan fazladır Fransa'da tutsaktı. 99'da tahliye edilmesi gerektiği halde Siyonist işgal rejiminin baskısıyla özgürlüğü gasp edilen Abdallah hakkında Paris Temyiz Mahkemesi nihayet tahliye kararı verdi. George Abdallah'ın avukatı 25 Temmuz'da tahliyenin ardından Beyrut'a gönderileceğini, önceki duruşmalarda dile getirilen tazminat şartının ise gündeme gelmediğini söyledi. Yasa dışı yerleşimler Vatikan'a taşındı. Filistin topraklarını gasp eden İsrailli yasa dışı yerleşimcilerin şiddet eylemleri, bölgede yaşayan Hristiyanlar tarafından Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa 14. Leo'ya şikayet edilmeye başlandı. Yasa dışı yerleşimciler ve aşırılık yanlısı gruplar, Batı Şeria'da çoğunluğu Hristiyanlardan oluşan Taybe köyünü hedef alarak "Burada Hristiyanlar için gelecek yok" yazısı asmıştı. Hristiyanlar, yasa dışı yerleşimcilerin Aziz George Kilisesi ve mezarlığını kundaklama girişimlerine de tepki gösterdi. Avusturya sadece göç yoluyla büyüyor. Avusturya İstatistik Kurumu ülke nüfusunun sadece göç yoluyla arttığını belirterek 2024'te nüfusun 28,7'sinin göçmen kökenli olduğunu bildirdi. Raporda Avusturya'da yaşayan ve başka bir ülkenin vatandaşı olan yabancı uyrukluların sayısının 1.855.000'in biraz üzerinde olduğu belirtildi. Bu alanda en büyük grubu yaklaşık 240 bin kişiyle Alman vatandaşları temsil ederken ikinci sırada Romanya, üçüncü sırada Türk vatandaşları yer alıyor. Liman işçileri suç ortağı olmayacak. Yunanistan Konteyner Taşımacılığı İşçileri Birliği, İsrail'e askeri amaçla kullanılacak demir çelik götürmesi planlanan gemiyi engellemek amacıyla Pire Limanı'nda eylem yaptı. Eylemciler, liman işçileri suç ortağı olmayacaktır. Askeri malzeme amaçlı demir çeliğin nakliyesini yapmayacağız. Askeri malzeme yüklü geminin nihai hedefi İsrail'in savaş endüstrisidir, dedi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.